Geldik, babam evi toplamış. İşten geldi babam da. Yemeğimizi yaptı.
İzmir'in Konak ilçesinde, işten eve gelen ve üzerini bile değiştirmeden bir başına kaldığı çocuklarına yemek yapan, evi toparlayan vefakar babanın görüntüleri tüm Türkiye'nin içini ısıttı.
Neler var?
Yemeğimiz hazır babacığım. Tavuklu patates yaptım. Beyaz istediğinizde limon sıkıyorsunuz içine.
Evet, çok güzel oluyor.
Yaptım babacığım.
Bu da bulgur pilavı. Açabilir miyim?
Açabilirsin babacığım. Dikkat et. Sıcak bak. Dikkat et.
Açamam işte. Oh, bulgur pilavı. Burada da benim babam var.
Babacığım
Daha yeni işten gelmiş. Üstüne bakar mısınız? Üstünü göstereyim.
banyomu yapayım.
Şuna bakar mısınız?
Banyomu yapayım babacığım.
Tamam, hadi kapatalım.
Abdestimi alayım.
Bay bay, sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Baba İbrahim Kale, gözyaşlarına boğularak, zor oluyor ama başka şansım yok dedi.
Allah'a şükürler olsun. Sabah kalkıyorum, çocuklarım kahvaltısını hazırlıyorum. Yemeklerini hazırlıyorum. Bazen işe gidiyorum. Yevmiyeli bir işe. Para kazanmak için rızkımı çıkarmak zorundayım. Çünkü iki tane evde öksüz evladım var. Onlar olmadıktan sonra ne yapayım ben? Ne yapayım eşyayı? Onlar olmadıktan sonra ben sokakta kalayım, yatayım. Sürüneyim yerlerde. Evlendik. 2013'te. Neyse güzel evliliğimiz oldu. 12 sene evlilik kaldık. Bir gün işten geldim. Anneme babama baktı. Allah razı olsun. Bak hakkını yiyemem. Yani yatalak babam vardı. Hani yatalak demeyeyim. Bir ay içinde yattı. Düştü yatağa. Bir ay sonra rahmetli oldu zaten. Çok güzel bir hayatımız vardı. Bir aklına artık biri mi girdi diyeyim. Cahillik mi yaptı diyeyim. Bırakıp gitti bizi işte. İstemiyorum. Yani çocuklar da istememiş. Beni de istememiş. Bırakacağım demiş. Okula giriyor. Kızıma anahtarı veriyor. Ben hayatınızda yokum artık diyor. Dedim Allah yolunu açık etsin dedim. Boşanmadık. Mahkemeye ben vermek istemiyorum. O gitsin versin. Niye diye sorarsanız ben bu çocukları sokaktan doğurmadım. Allah rızası için devletten sadece istediğim hesabını sorsun. Neden iki tane çocuğu bırakıp gittin? Muradiye yurt kızı. Annesi babası onu yurda bırakmış. Çok kızıyordu annesine babasına. Neden beni yurda bıraktılar diye. Sen neden yavrularını bıraktın Muradiye? Ben çocuklarımın iyi bir yere gelmesini istiyorum. Hepsinin. Hele Yağmur'un çok güzel yere gelmesini istiyorum. Koronanın bana bir iş. Çocuklarıma gelecek bir sağlık. Sağlık istiyorum. Bir de şu evimin üstünün çatısını Allah rızası için. Başka bir isteğim yok. Tavuklu patates yaptım. Beyaz istediğinizde limon sıkıyorsunuz içine.
Evet, çok güzel oluyor.
Yaptım babacığım.
Bu da bulgur pilavı. Açabilir miyim?